Agroekonomiye haberlerle devam ediyoruz sevgili seyirciler. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 100 baz puanlık bir faiz indirimi yapmıştı. Fakat faiz indiriminin piyasaya yansımadığını söylüyor TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken. Ekonominin canlanması için Merkez Bankası'nın yaptığı faiz indirimlerinin vatandaşa da yansıtılması gerekir. Özellikle bankalar bu faiz indirimini mutlaka vatandaşa yansıtmalı ki ekonomide güven ortamı oluşsun dedi.
Ekonominin canlanması için tabii ki bu Merkez Bankası'nın faiz indirimleri de vatandaşa yansıtılması lazım. Özellikle bankalar bu faiz indirimini mutlaka vatandaşa yansıtmak için ve ekonomide bir güven sağlanması için yapılan bu indirimlerin vatandaşın aldığı bütün emtialarda göstermesi lazım. Herhalde ki ülkemizde indirimler yapıldığı zaman çok vatandaşa yansımıyor. Ancak yapılan zamlar yansıtıldığı için ekonomide de böyle güven hasıl olmuyor. Merkez Bankası bugün 100 baz puanda indirim yaptı. Ancak bu tabii 39.50 civarında bir indirime eşitlendi. Böylelikle vatandaşın aldığı diğer emtialarda da veyahut vatandaşın kullandığı bütün kartlarda vesairelerde de bu indirimin hemen hissedilmesi lazım ki ekonomiye güven gelsin. Yoksa yapılan bu indirimler başta tüm sektörlerde gıda dahil olmak üzere konut sektöründe olsun veya diğer harcamalarınızda olsun, sağlık giderlerinizde olsun veya eğitim giderlerinizde olsun, aldığınız her şeyde bunu hissetmeniz lazım. Merkez Bankası tabii bu 100 baz puanlık indirimi vatandaşa yansımadığı için hayat pahalılığının devam ettiği gibi, enflasyonun yüksek olduğu gibi, mevsimsel de bilindiği üzere artık sonbahar fiyatların tabii ki Temmuz, Ağustos veya Haziran ayı gibi değil. Biraz daha yükseleceği varsayılırsa sebzede, meyvede, dolayısıyla bu seneki donun da etkisiyle fiyatlar zaten yüksek. Bir de Merkez Bankası faizleri indirdi deyince insanlar bunu hissetmek istiyor. Esnaf da tabii bu yapılan indirimlerden, kredi faizlerinden, devletin sübvansiyesine rağmen Bunlardan yararlanmak istiyor. Burada en önemli şey tabii sanayi sektörünün, ham madde girdileri de dahil olmak üzere esnaf sanatkarın dükkanına girecek emtialarla ilgili, aynı şekilde hizmet üreten lokantalar, restoranlar ve diğer sektörlerde tabii bu indirimden vatandaşa yansıtmalarını sağlayacak yolların hazırlanması lazım, yöntemlerin hazırlanması lazım. Yoksa sadece indirim vatandaşa çok fazla yansımıyor. Bu da vatandaşı huzursuz ediyor. Hani indirildi, faizler indi ama bizim harcamalarımızda veya bankadan aldığımız kredilerde bu indirimler maalesef yansımıyor. Banka faizleri düşüyor ancak bizim aldığımız kredilerde yüksek maliyetli. Bilindiği üzere gerçekten de bankalar bu konuda üzerlerine çok önemli bir görev düşüyor. Bu indirimi hemen ertesi gün vatandaşa intikal ettirmesi lazım.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, nefes kredisini başlattık. Burada ilk önce 30 milyar lira onay almıştık. Düşük faizli krediyi akabinde yine ikinci paketin iznini aldık. 25 milyar lira olarak dedi. Toplam 55 milyar lira küçük ölçekteki üyelere ulaştığını söyledi. Türkiye'nin sanayi devi olduğunu da vurguladı.
Tarım ağırlıklı bir ekonomiden bir sanayi devine dönüştük. Türkiye bugün İtalya, Çin, Rusya, İsrail dahil bu coğrafyanın tamamında en büyük sanayi devi olan ülke konumuna geldik. Burada da Türk özel sektörünün müthiş bir başarı hikayesi var. Bugün düşünebiliyor musunuz? 3 milyar dolar ihracat yapan bir Türkiye'den 80'lerin başında rahmetli Özal geldiği zaman ki 3 milyar dolar yıllık ihracat, bunu %95'te tarım ürünü, 5 tane tarım ürünü. Bugün ne yapıyoruz? 270 milyar dolar sanayi ürünü satıyoruz. Kime satıyoruz? Dünyanın en gelişmiş pazarlarına satıyoruz. Kime? İşte Avrupa'ya satıyoruz, ABD'ye satıyoruz. %50'si bunlara gidiyor. Bu bizim kalitede, rekabetçilikte ne kadar öne çıktığımızın en somut göstergesi. Onlara ulaştırdık. Zaten 2 günde bitti. Başta KOBİ'lerimiz olmak üzere yaşamakta olduğumuz finansmana erişim sıkıntısına bir nebze olsun Çözmek, hafifletmek üzere Türkiye Odalar ve Borsa Birliği sanayicilerimizi çok ilgilendirmez ama burada basın olduğu için söylüyorum, nefes kredisini başlattık. Burada ilk önce 30 milyar onay almıştık. Düşük faizli kredi 30 milyar ki 30 milyar denizde bir damla su, haberiniz olsun. İhtiyacımız çok büyük ama bir damla su. Bu bizim için, buradaki sanayici kardeşlerim için değil de küçük üyelerimiz açısından, küçük ölçekli üyelerimiz açısından önemliydi. Akabinde yine ikinci paketi iznini aldık. 25 milyar liralık ikinci paketin onayını aldık. Toplam 55 milyar lira küçük ölçekteki üyelerimize ulaştı. Şimdi inşallah talepler devam ediyor. İnşallah yakın zamanda üçüncüsünü de başlatacağız. Başkanlarımla birlikte bunları da takip edip sonuçlandırmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Tekirdağ'da yetiştirilen safran yüksek fiyatı ve zorlu üretim süreciyle dikkat çekiyor. Üreticiler bu yıl kilo fiyatının 600 bin liraya kadar yükselmesini bekliyor.
Safran birçok sektörde kullanılıyor. Öncelikle gıda sektöründe, gastronomi alanında çok yaygın kullanılıyor. Onun dışında ilaç sektöründe, kozmetik sektöründe, tekstil sektöründe doğal boya olarak kullanılıyor. Çok keskin kokusu olan, yoğun renk aroması veren bir bitkidir aslında. Şöyle bir çiçekten 3 tane stigma dediğimiz şu uzun kırmızı teller çıkıyor abi. Bunlar da çok safran dünyada doğal antidepresan olarak geçiyor aslında. Krokin, safranal ve pikrokrokinin salgıladığı serotonin ve dopamin sayesinde sinirleri sakinleştirici, doğal antidepresan özelliği taşır. Bu yüzden de vücuda birebir şifalı bir bitki diyebiliriz. Şu anda bu alanımız yaklaşık bir dönüm. Toplamda 7 dönüme yakın bir alan işliyoruz. Burasını halka açık yaptık. Hani isteyen misafirlerimiz, halkımız gelip ziyaret edebilsin. Safran nedir tanısın. Şimdi ilk defa görenler var çünkü safran maalesef Trakya bölgemizde çok yaygın bilinen bir bitki değil. Bu şekilde amacımız aslında toplumumuza ürünü tanıtmak, Trakya bölgesinde safran yetiştiriciliğini yaygınlaştırmak. Safranın kilogram fiyatı 2025-2024 yıllarında ortalama 400 bin civarındaydı. Bu sene 500 bin, 600 bin civarında bir fiyat bekleniyor. Biz de nasip olursa üründen yeteri kadar hasat almayı bekliyoruz bu sene. Çünkü bayağı bitkilerimizin gelişimi çok iyi, verim çok güzel.
Bu şekilde. Abi şöyle gramı 400'den başlıyor. Kalitesine göre değişen bir ürün aslında. Kalitesini de ne etkiliyor? Şu an mesela toplama esnasında, kurutma esnasında şu stigmalara verilen özen, gösterilen değer safranın kalitesini belirliyor. Bu kalite de doğal olarak fiyatını etkiliyor. 400 liradan başlıyor bir gramı 500-600 lira bandında devam ediyor.
Evet, 2 yıldır hasat yapıyoruz. Bugün tabii çiçeklerimizi biraz bıraktık. Müşterilerimiz, gelen misafirlerimiz görsün diye. Normalde her gün günlük hasat yapılıyor. Yani bunu bu kadar bekletmiyoruz. Mesela çiçekleri şöyle göstereyim. Çiçeklerin biraz kapalı olması gerekiyor. Sabah erken saatlerde yapılması gerekiyor. Biz de şu anda hasat yapıyoruz. Kilosunu sormuştunuz. 400 bin lira şu anda. Bu eski fiyat. Yani şu anda 500 bin, 600 bin liraya kadar gidiyor. Tabii bu kiloyla tüketilecek bir şey, ürün değil. Gram gram, yani gramı 400 lira olarak düşünebiliriz. Yani pahalı diyorlar tabii de aslında pahalı değil. Yani çünkü çok yoğun bir aroması olduğu için çok az kullanılıyor. Yani mesela bir bardak çaya 3 tane, neydi bunun adı? Stigma. Stigma. Şu 3 tane kıldan attığımız zaman bir çaya yetiyor. O yüzden aslında pahalı değil. Yani ucuz. Sadece el emeği, işçiliği çok olduğu için biraz pahalı. Ama normalde bence ucuz.
Trabzon'dan Çin açılımı geldi. Trabzon'un uluslararası hava ulaşım ağındaki konumunu güçlendirecek yeni bir adım atılıyor. Çin'le Trabzon arasında doğrudan uçuşların başlatılması amacıyla yürütülen çalışmalar hız kazandı. Trabzon Havalimanı'ndan Çin'e direkt seferlerin başlatılmasıyla bölgedeki turizm potansiyelinin arttırılması ve ihracat pazarlarına erişimin kolaylaştırılması hedefleniyor.
Yerli yabancı 1 milyon 300 bin bandında şu dönemine kadar misafir ağırladık. Tabii bunu yabancıya oranladığımızda da ortalama 800 bin bandında. Burada öncelikli ülkeler işte Suudi Arabistan, Kuveyt, Dubai, yukarıdan aşağıya geldiğimizde en fazla gelen ülkeler. Tabii ondan sonra Ürdün, Bahreyn geliyor. Yani bir sezonda haftalık ortalama 225 yurt dışı uçuşu yapıldı şehrimize. Bu da günlük 35-36 bantlarına kadar yükseldi. Tabii şimdi rakamlar düştü. Doğal olarak birçok hava yolları artık uçmamaya başladı. Haftada bir de olsa bu uçuşlarımızı bir de iki de olsa bizim 10 aya, 12 aya yaymamız gerekiyor. Tabii doğal olarak yabancı hava yolları da işte farklı lokasyonlarda değerlendiriyorlar. Geldiğimiz noktada tabii şimdi kış turizmi, işte kışın neler yapılabilir, bunları konuşmamız gerekiyor, bunları tartışmamız gerekiyor.
İşte artık önümüzdeki yıl tanıtımları var. Bu bağlamda biz TÜRSAB Bölge Başkanlığı olarak Ocak ayında yapılacak olan Cidde Fuarı'na katılım sağlamayı planlıyoruz. Orada olacağız. Doğu Karadeniz bölgesi olarak seyahat acentelerimizle. Bununla beraber farklı fuarlarda da olacağız. Özbekistan işte farklı pazar uçuşları başladı. Çok kıymetli, çok değerli buluyorum. İnşallah Pegasus Hava Yolları sanırım şu anda görüşmeler sürüyor. Sürekli uçuşları başlayacak. Azerbaycan haftada 5 gün şehrimize iniş yapıyor. Şimdi bir Çin söz konusu, artık şehrimizin farklı pazarları da açılmamız gerekiyor. Sonuçta Trabzon bir turizm şehri oldu. Doğu Karadeniz bir turizm bölgesi. Yani bu bağlamda geldiğimizde bugün 370 kayıtlı otel söz konusu. Seyahat acentelerimiz 350'ye yakın. Bunlar çok ciddi rakamlar. Yani biz artık bir turizm şehri, turizm bölgesi olduk diyebiliriz. Tabii artık pazarları çeşitlendirmemiz gerekiyor. Bölgemizde plaka kiralama var. Nedir plaka kiralama? Seyahat acentelerimiz bizim bizden aldıkları plakayla beraber bunları satıyorlar, bunları kiralıyorlar. Bu tamamen kayıt dışının önüne geçiyor. Bunun denetimini iyi yapmamız gerekiyor. Sadece TÜRSAB'ın yapabileceği bir denetim de değil bu. Bunun bütün kurumların içerisinde olması gerekiyor. Ben buradan net olarak ifade ediyorum. Her yerde de söyledim, yine yeniliyorum. Plaka kiralamanın önüne geçeceğiz. Öncelikle kayıt dışını kapatmanın yolunun bu olduğunu düşünüyorum.
Karadeniz turizmiyle devam edelim. Giresun'un önemli yayla turizm merkezlerinden Yavuz Kemal Beldesi doğal güzelliklerinin yanı sıra açık hava müzesi görünümüyle de dikkat çekiyor. Şimdi o görüntüler karşınızda.
Karadeniz'in incisi güzel Yavuzkemal beldemize hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi güzel buraya bir sosyal tesis yaptık, restoran yaptık. Aynı zamanda da dış kısmı da tarihi eşyalarla unutulmaya yüz tutmuş tarım aletleri, gördüğünüz gibi antikaları burada sergileyerek vatandaşımızın gelen yerli yabancı turistlerin hizmetine sunduk. Oradan bir çağrı yaptık. Çağrımızda halkımız duyarlı, sağ olsunlar. Bulmuş oldukları tarihi antika eşyaları, tarım aletleri hepsi var. Gördüğünüz gibi beldemize getirdiler. Biz de bunları en iyi şekilde sergiliyoruz, tanıtımını yapıyoruz. Burası gerçekten beldemiz turizmin bir cazibe merkezi oldu. Turlar geliyor. Burada ağırlıyoruz. Tur otobüslerimiz geliyor. Bu yaz çok ziyaretçimiz oldu. Yerli yabancı turistlerimiz. Gün geçtikçe de burada ziyaret sayısı artıyor. Çok güzel çalışmalarımız var. Kendi enerjimiz de aynı zamanda gördüğünüz gibi şurada buranın şeyini karşılıyor, ihtiyacını karşılıyor. Elektrik kesintilerinde de devreye giriyor. O da çok güzel bir hizmet oldu. Hem de Yavuzkemal Beldesi'nde ilk defa örnek bir çalışma yaptık. Bizden de bu şekilde örnek alan abilerimiz var, insanlarımız var, halkımız var. Ama gerçekten çok güzel bir hizmet oldu.
Hediyelik eşyada bir dönem oldukça popüler olan isim yazılı pirinç tanesi kolyeler yerini içinde fotoğraf, bebek dişi ve saçı bulunan kolyelere bıraktı.
Bir sınıf atlaması yaptık. Türkiye'de hiç yapılmayan bir şey. Hiç kimse bunu başaramadı. Tüpün içerisine fotoğraf baskı yapıyoruz. Mesela bana WhatsApp'tan bir fotoğraf atıyorsun. Aile fotoğrafı, herhangi bir fotoğrafı. O tüpün içerisine o resmi montelemesini yapıyoruz. Ve içine de pirinç de yazıyoruz. İçine çiçeğini de koyuyoruz. Böyle özgün, farklı. Bir de şey de çok güzel oluyor. Çocuk süt dişi, ilk bebek dişi, ilk bebek saçı. Anneyle babanın ismini yazıyoruz. Böyle özgün, farklı kolyeler anahtarlık haline getiriyoruz. Sunumu yapıyoruz. Yani çok güzel bir çalışma. Dişi de yazıyoruz. Yani çocuklarımızın ilk bebek dişi. Ben saklanmasına tavsiye ediyorum zaten. Saçı da ilk bebek saçı. Bunları alıyoruz, tüplere koyuyoruz. Günü ve tarihleri yazıyoruz. İlk doğum tarihlerini. Yani büyüdükleri zaman küçük bir hatıra onlara işte. Tabii canım 2 santim, 3 santim, tüpün içine 4 santim fark etmiyor. Zaten ona sunumunu biz yapıyoruz zaten. İstediğin tüpü kendin seçiliyorsun. Valla normal tüp pirinci yazdığım zaman 45 lira alıyorum ama çok komik bir para. Bunu da ne yaptık? Fiyatları aşağı çektik. 45 lira diyoruz. Fotoğraf baskıları 125 lira diyoruz. Yani çok güzel bir fiyat. Bir de ikincisi fiyat yönüne bakmıyorum. İnsanlara alabileceği bir fiyat. Aynı. Yok, diş içinde. Fotoğrafın içerisinde, hepsi içinde. 125 lira. Valla benim işler iyi. Bizim işler çok çok iyi. Niye? Biz üretiyoruz. Bu ülkede üreten kazanır.
Gümüşhane'nin Kürtün ilçesinde hurda musluklardan üretilen ziller Türkiye'nin farklı illerine gönderilmesinin yanı sıra bazı Avrupa ülkelerinde de ilgi görüyor. Asırlık el yapımı zil üretimi ilçe halkı için de önemli bir geçim kapısı.
Bu sanat baba mesleği. 35 senedir falan yapıyorum. Erdip ham maddeye döndürüyoruz. Çana dönüyor. Ben bu sanatı seyretmeyi öğrendim.
Baban mı izledi?
Evet. Bana göre zor değil. Alıştım. Önce kalıp depeyi. Sarı yerdeyim. Kalıba koyayım bu kadar. Bunu soruyorsan hepsi ince işçilik. A'dan Z'ye ince işçilik hep. Türkiye'nin her yerine. Yurt dışına da gönderiyoruz. Benden sonra yapacak ustalar yok. Yeni yetmelerden öğrenen yok. Bu yeğenlerim yapıyor. Bundan sonrası yok.
Lise hayatından sonra abi bu mesleğe başladım.
Amcamlarla beraber. Burada bir iki sene falan kurs gördüm. Amcamdan öğrendim, işçiliğini öğrendim. Bir iki senenin sonunda abi biz sosyal medya hesabına geçiş yaptık. Araçla gezmek zorunda kalıyorduk, satılmıyordu. Şimdi teknoloji geliştikçe, internet çoğaldıkça satımın kolay oldu. Biz bu işe atıldık abi. İşte baktık. Yani şu an müşteri durumumuz gayet iyi. Çalışıyoruz abim, ben, amcam. Ve 4 kişi çalışıyoruz biz abi bir aileden. Biz yani bu işi devamının getirilmesini bekliyoruz yani. Biz bu işten ekmek yiyeceğimizden inandık abi. Biz hala devam ediyoruz bu meslek. Bizim bahtımıza yani abi. Biz okuyup yani önceden beri böyle bir işlere hevesliliğim vardı, ticarete hevesliliğim vardı, alıp satma hevesliliğim vardı. Hala da devam ediyorum abi. Ve bu musluklar, biz bu muslukları abi bunun ham maddesi Trabzon'dan alıyoruz abi biz. Trabzon'dan getiriyoruz. Biz bunu Trabzon'dan aldığımız zaman abi biz bunu parça halinde ısıtıp kırıyoruz. Kırıttıktan sonra abi bizim potamız var, demirden yapma potamız var. Biz bunu toprak demir potanın içine koyuyoruz abi. Demir potanın içine koyduktan sonra 1000 derecelik ocağımız var abi bizim. Fan sistemiyle, körük sistemiyle çalışan bir ocağımız var. 1000 derece ısıda kaynıyor abi bu. Bunu kaynatıyoruz abi. Sonra kalıplarımız var. Kalıplara abi modellerimizi diliyoruz. 37, 38, 40 tane modelimiz var bizim. Hepsinin ayrı ayrı kalıpları, hepsinin ayrı ayrı üstleri var abi. Kumdan yapıyoruz abi. Sıfırdan modelimizi diliyoruz. İşlemini yapıyoruz. Depiyoruz kalıbı. Kumluyoruz. Tozunu vuruyoruz. Sarının ayarını yapıyoruz abi. Bakır gerekiyorsa bakır katıyoruz. Çinko gerekiyorsa çinko katıyoruz. Sonra aktarma işlemi yapıyoruz abi. Bu işlem yaptıktan sonra model bu şekilde dönüşüyor abi. Bu şekilde dönüştükten sonra bir tornamız var. Tornada parlatıyoruz abi. Kafasını deliyoruz. İçinin tokası vardır. Bizim toka dediğimiz şey vardır. Ötmesini sağlayan bir toka takıyoruz abi. Bu şekilde yani. Bunu genellikle biz Türkiye ve yurt dışına satıyoruz abi. Onu da biz yapıyoruz abi. Biz bunu müşteri isteğine göre yapıyoruz abi. Biz genelde büyük esnaflara veriyoruz. Kimi zaman parakente veriyoruz. Parakente de abi çobanlara satıyoruz. Bu koyunculuk, hayvancılık yapanlara satıyoruz. Müşteri ince ses ayarı isterse biz bu sesin incesini, buralarını iyeliyoruz. Alıyoruz kalın yerlerini, inceltiyoruz. Hepsini aynı boyuta getiriyoruz, aynı eşitliğe getiriyoruz. Öyle yapıyoruz yani. Müşterinin isteğine göre ince ses isteyen olursa ince ses, kalın ses isteyen olursa kalın ses yapıyoruz abi. Yurt dışına gönderiyorum abi. Ben ilk başta bu işi yaparken abi Türkiye'de satıyordum. Çobanlara satıyordum, parakente satıyordum. Reklamımız yapıldıkça yapıldıkça böyle biz reklam yaptıkça yaptıkça abi büyüklere dökmeye başladık. Böyle bunlardan büyüklerini 20 santim, 22 santim, 23 santim dökmeye başladık. Ondan sonra abi Bulgaristan'da duyulmuş, işte duyulan herkese veriyoruz abi. Yurt dışına gönderiyorum, evet. Büyük başlarda kullanılıyor abi. Yurt dışına gönderdiğimde genelde büyük döküyorum abi. 3-4, 3 kiloluk, 4 kiloluk ziller döküyorum. Onlar abi genelde deveye takıyorlar ya da dekorasyon olarak alanlar var abi. Kapı süsü için olanlar var. Bunların minikleri var abi. Oltada kullanılıyor. Balık malzemelerinde kullanılıyor. Yani böyle bunlar boy boydur. Hepsinin kullanım alanları farklıdır.
Diyarbakır'ın tescilli hasır ve kişnişi başta olmak üzere kentin binlerce yıllık geleneği olan ürünler 5000 yıllık surların 47 nolu burcunda üretilip başta yerli ve yabancı turistler olmak üzere ziyaretçilerine sergileniyor ve satışı yapılıyor.
Hasır evi, Diyarbakır'ın tarihi ve kültürünü yansıtacak bütün ürünler şu gördüğümüz sergi evinde sergileyecek. Burada tescillenmiş hasır bileğimiz var. 600 yıl önceye aittir ve kişilik kolyelerimiz var. 300-400 yıl önce Süryani ve Ermeni ustalarımızdan yetişmiş. Bunun gibi yüzlerce ürünümüz var. Hani bunlar tarihimizi yansıtacak ürünlerimizdir. Biz sektör olarak 3-4 yıldır özellikle bu projelerimizden bir tanesiydi. Böyle bir evi Diyarbakır'a şehrimize kazanması için sağ olsunlar bizim Zer Enka ve Nusret Gold firmalarımızı işbirliği içinde biz şu an Sur'un burçlardan Mardin Kapı'nın turistik caddesinin yakında 47 nolu burçta bu projeyi gerçekleştirdik. Bize de düşen şunu iyi bir tanıtımını yapıp ve Kuyumcular Odası'nın projesi olduğu için bu bütün sektör için önemli bir projedir. Diyarbakır'ımızın 2000-3000 yıla ait olan ürünler burada görebileceğiz. Bunların tarihimizi burada görebileceğiz. O yüzden bizim için çok önemli bir projedir. Özellikle burada turizmle ilgilenen turlarımız ve müdürlerimiz burada kesinlikle hep buraya turizmi çekecekler. Halkımız sürekli buraya kapı açıktır. Herkes gelebilecek. Burada tarihini görecek, geçmişini görecek. Burada tescilli ürünlerimiz hepsi burada artık mevcut. Yani bir misafir Diyarbakır'a geldiği zaman ben Diyarbakır hasır evini görmek istiyorum. Hasırın oluşunu, başlangıcı ve bitişi şekli burada görebilecek. Burada ev hanımları, ustalarımız vardır. Hepsi burada gördüğünüz gibi hepsi şu an işliyor. Hasırın eritimi ve hepsi el işi. Hepsi el emeğiyle, göz nuruyla oluşan bir oluşum olduğu için bizim için çok değerlidir.
Bu bizim için çok büyük bir mutluluk. Yaklaşık 4-5 yıllık bir hayalimizdi bu. Kurumlarımızın desteğiyle beraber bugün faaliyete sokmuş bulunmaktayız. Diyarbakır'ın binlerce yıllık tarihi kültürel miraslarını biraz daha ön plana çıkartmak için, tanıtabilmek için yaptığımız bir proje. Diyarbakır el sanatlarıyla başladık. Başta Diyarbakır hasırı olmak üzere Diyarbakır kişnişi, telkari, ondan sonra habelli dediğimiz ürünleri burada gördüğünüz tezgahlarda üretip diğer tarafta sergileyip müşteriye sunmayı planlıyoruz. Nihayetinde proje bitti. Bunun için çok mutluyuz, heyecanlıyız aynı zamanda. Projeye başlarken geçmişten günümüze ustalarımızın bize bıraktığı mirası tanıtabilmek adına başlayan proje. Bugün itibariyle bitti çok şükür. Dışarıdan gelecek olan misafirlerimiz öncelikle burada aldıkları ürünleri yani kendileri görmüş olacaklar. Nasıl yapıldığını, imalatın nasıl yapıldığını. Yani ürünlerin hemen hemen %90, %95'i el işi. Makine neredeyse hiç yok gibi bir şey. Zaten 300-400 yıllık ürünler bunlar. Tescilli ürünlerimiz. Gönül rahatlıkla alıp takabilirler, hediye edebilirler.
Bu haberle programımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hayvan beslemede yüksek teknoloji, her adımda analiz, her üründe güven, güçlü üretim, hızlı sevkiyat, tüm dünyaya ulaşan kalite. Makrovit, hayvancılık işimiz, besleme her şeyimiz.
Ecobor Plus taban gübresi özel formülü sayesinde toprağınızın işlenmesini kolaylaştırır. Bitkilerinizin çimlenmek için ihtiyaç duyduğu azot, fosfor, potasyum gibi makro besin elementlerinin kök sistemine doğrudan girişini sağlar. Hümik fülvik asit içeriğiyle pH'ı dengeler. Besin alınımını artırır. Ecobor Plus, ezber bozan taban gübresiyle siz de yeni nesil gübreleme ile tanışın.
Türkiye'nin her bölgesinde binlerce çiftçimizin bir bildiği var.
Bizim de bir bildiğimiz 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 var.
Kooperatifle bahçeler, güler yüzlü çiftçiler.
Agro Turaya. Beslerken koruyoruz.
Tarım sektörünün global buluşma noktası GrowTech Antalya 18-21 Kasım 2025 tarihleri arasında yeni günlerinde ve yeni eklenen salonuyla Anfaş Fuar Merkezi'nde ücretsiz online ziyaretçi kaydınızı hemen tamamlayın.